Ya siktir git orospu çocuğu, okumayacağım ya, havamda değilim.
Hadi hadi gir gir.
<laughs>
Siktir git sen oku ya.
Sen oku Osman.
Gir. Ey.
Abi ses ne?
Gir. Ey. Tam takım olduğum Nike Flex'in Esmo'da Tesla bendeki resmi önceki sessiz kökleri eski mançalar geçirdi sentetik evrim. Devrim yarattı müziğim hepte sessiz kalmayı da tercih etmem.
Mikrofonu iyi olsa duyacağız ama.
Keskin altyapı sertlik bende devrin kapandığı yetki bende. Nobel poz, Nobel poz, Nobel poz ver, Nobel poz, Nobel poz, Nobel poz, Nobel poz ver, Nobel poz.
<laughs>
Hey. Verdim işte pozumu da.
Bak, o da.
Takılır yerde tersten kelepçeye, acıtır epeyce, ancak arabada koltuk rezerve. Gülüyorum böyle halim. Saat şarkı saniye, buluşma mekanım olmuş adres kapalı kapılar cezaevinde. Günlerim hep emanetle beraber hesap verirler. Saat
Abi sesin kötü gibi geliyor sanki. Anlaşılmıyor abi sesin.
Ne?
Sesin gelmiyor sesin.
Ananı sikim, çok iyi söylüyordum şahsen.
Manita cebime yapıştı abi.
Ya, ya.
Müziğim seviye atladı aciz. Dolanma peşim.
Çok iyi söyledim şahsen.
Manita cebime yapıştı abi, müziğim seviye atladı aciz dolanma peşinde takdir et beni, dikkat et beni.
Dur, sus sus ben söyleyeceğim. Sus sus ben söyleyeceğim. Sus sus. Sus. Sus.
<laughs>
Bekle. Manita cebime yapıştı abi. Müziğim seviyeye atladı aciz. Dolanma peşimde takdir et beni. Dikkat et ve de. <laughs> Arası çocukları ne susturuyorsun? Şarkı söylüyordum.